Arkadaşlar 12. dersimize hoş geldiniz. 12. dersimiz, videoların başında da konuşamıyorum. Öyle de bir şey var. İnşallah devamında konuşacağım. 12. dersimiz çoklu zeka. Önemlidir, soru adayıdır, kolaydır. Ben hep şöyle derim. Çoklu zeka sorusunu yapamıyorsak Allah korusun bu bilgisizlikten değil dikkatsizliktendir. O yüzden dikkat edersek, paragrafı okuduğumuzda baskın olan zeka alanını bulabilirsek zaten işimiz ne oluyor? İşimizi yerine getirmiş oluyoruz, sorumuzu yapmış oluyoruz. Gelsin çoklu zeka kuramı. Çoklu zeka kuramı 10. yaklaşımımız, 10. kuramımız. Gardner'ın ortaya attığı zeka kuram. Gardner'dan önce zeka alanları sözel, sayısal diye ikiye ayrılıyordu. Ben hep şöyle diyorum, biz Türkiye, Türkler olarak ortaya bir karışık yaptık. Sözel, sayısal, al sana bir eşit ağırlık. Böyle yetiştik. Bizim kuşak öyle. Ama Gardner dedi ki Aklın Çerçeveleri diye bir kitap yazdığında insanoğlunun 7 zeka alanı olduğunu söyledi. Daha sonra buna doğacı zeka ekledi. 8 zeka olduğunu söyledi. 8 tane zeka alanı var. Peki Gardner ne diyor? Zeka nedir? Zeka sayısal olarak ölçülemez. IQ testlerine karşı çıkıyor. Zeka problem çözme kapasitesidir. Kişi karşılaştığı problemleri ne kadar iyi çözebiliyorsa, onlara çözüm üretebiliyorsa o kadar zekidir. Ve yaklaşımda her zeka alanını belirli oranlarda kullanacağız. Yani farklı yöntem, tekniklerle bütün zekalara yer vereceğiz. Öğrenci istediği o baskın olan zeka alanlarıyla öğrenecek. O anda da bir iki zeka alanı da gelişebilecek. Şimdi hepimizde doğuştan 8 zekanın 8'i de vardır. Ben kendim için bunu kabul etmiyorum. Ben de birçok zeka alanının olmadığını biliyorum. Ya da minimal, minimum düzeydeler. Ama Gardner diyor ki sağ olsun herkeste 8 zeka alanı var ama farklı, baskın olanlar var. Birimizin sosyali, birimizin sayısalı, birimizin görseli, birimizin müziksel zekası, doğacı zekası. Diyor ki biz bütün zekalara eşit derecede yer verelim. Bunu niye yapıyoruz, nasıl yapıyoruz? Önce nasılı söyleyelim. Bütün zekalara yer vermek için farklı yöntem, teknikler kullanırız. Peki niye yapıyoruz? Her çocuk bir ya da birkaç alanda gelişim potansiyeline sahiptir. Yani o çocuk benim kendi adıma sosyal zekam baskın. Sözel zekam da hadi baskın olsun. Sözel zekam nerede bulamıyorum. Sözel zekam. Bu iki zekam baskın. Sen öğretmen olarak bu ikisine değil sekizine yer veriyorsun. Benim sosyal zeka olan kısmı alıyorum. Sözel olan kısmı alıyorum. Benim o esnada müziksel zekam da gelişiyor, gelişebilir. Böyle bir potansiyelim var. Peki sen benim bütün zekalarıma hitap etmek için ne kullanacaksın? Olabildiğince farklı, bu sınavda soruldu, farklı yöntem ve teknik kullanacaksın. Farklı etkinlikler yapacaksın. Mesela dramatizasyon yapacaksın, bedensel kinestetik.
Bunun yanında tartışma yapacaksın, sosyal. İşte yine tartışmada sözel zeka var mı? Var. Olayı neden sonuç ilişkisinde ortaya koyacaksın, matematiksel, mantıksal zeka. Öğrenci bireysel olarak kendi başına kendine göre çalışacak, içsel zeka. Doğayla bağlantı kuracaksın. Kavram haritaları, zihin haritaları olacak, görsel zeka. Müzikle şarkılaştırarak öğreteceksin. Gezegenlerin şarkısı var ya, öyle düşünün. Bu şekilde ne olacak? Bütün zekalara yer verdiğinde işte al sana çoklu zeka. Zeka, çoklu zeka ilişkin bazı ilkeler var. Deniyor ki bir, insanlar bütün zeka alanlarına sahiptir. Evet ama kendimize özgü bir zeka profilimiz var. Benim diyorum ya sözelim ve sosyalim bana göre daha baskın. Benim matematiğim çok az. Benim müzik zekam yok. Anladık mı? Bedenselim az gibi gibi. Bu şekilde zeka profillerimiz kişiye özgü. Kişi kendi zeka alanını tanıyabilir. Bak ben diyorum ki benim şu şu alanlarım iyi, şu alanlarım zayıf. Zayıf olan alanlar geliştirilebilir. İyi olan alanlar daha da geliştirilebilir. Zeka kendi içinde bir bütünlük gösterir. Kişiden kişiye farklılık gösterir. Zeka üzerinde kültür, inanç, tutumlar, işte o yetişme tarzımız, eğitimimiz, bunların hepsi bir şekilde az ya da çok etki etmektedir. Zeka dinamiktir. Yani geliştirilebilir, gelişebilir. Başkalarına öğretilebilir. Bu bir çeviri arkadaşlar. Başkalarına al sana zeka öğren değil. Başkalarının zeka gelişimine katkıda bulunabiliriz. Öğretmenler olarak bunu yapıyoruz. Ve biz bir iş yaparken ne olursa olsun bütün zekalar bağlantılı, birbiriyle etkileşim halinde, hepsini kullanıyoruz. Peki sınav soruları daha çok nasıl soruluyor? Sınav soruları zeka alanları ve özelliklerinden soruluyor. Şimdi sarı kısımlar meslek grupları. Buradan soruyu yapmayın. Hata olur. Bunlar bize ipucu verir. Paragrafta vurgulanan şeylere dikkat edeceğiz. Mesela arkadaşlar şöyle desem size. Kitap okuma, bak kitap okuma ne diyecek kitap okuma? Hocam kitap okuma sözel dilsel zeka. Doğru mu? Doğru. Ama başına psikoloji kitapları okuma dersek valla bu içsel de olabilir, değil mi? Neden dolayı içsel? Psikolojiden dolayı içsel olabilir. Ama kitap okuma ne? Sözel. O yüzden hemen gördüğümüzde bir ifadeyi cevaba gitmeyelim. Mesela psikoloji kitapları okumayı çok sever. İşte kendi başına bir program hazırlar. Güçlü zayıf yönlerini bilir. O zaman ne oldu? İçsel zeka. Psikoloji kitapları okumayı sever.
İşte anlatımı, hitabeti iyidir. Yazarak ders çalışır. Yazısı güzeldir. O zaman ne oldu? Sözel dilsel zeka. Buraya dikkat edin. Baskın olanını bulacağız. Şimdi matematiksel, mantıksal zeka matematikçiler. Muhakeme yapabilir. Problem çözebilir. Akıl yürütme, sözel sayısal mantık diyoruz ya. Neden sonuç ilişkisi kurma bu grupta. Sayısal işlemlerde başarılı olma. Tablo grafik yorumlayabilme. Strateji oyunlarında başarılı olma. Matematiksel işlemlerde başarılı olma. Soyut düşünebilme. Olay örgüsü, olay örüntüsü oluşturma, bağlantı kurarak çalışma, balık kılçığı mesela burada neden sonuç var ya, neden sonuç diyagramı, balık kılçığı. Çalışırken ezber değil de bağlantı kura kura gider. İşte matematiksel, mantıksal zeka bu. Peki sözel dilsel zeka konuşan ve yazanlar. Şairler, yazarlar, işte gazeteciler, politikacılar, öğretmenler bu grupta. Etkili konuşur. Hitabeti iyidir, ikna edicidir. Baktığımız zaman yazmayı da sever. Şiir yazar, hikaye yazar, günlük tutar, işte anılarını, yaşadıklarını yazar. Okuma ve yazma becerisi iyi olanlar bu grupta. Yazarak ders çalışır. Tekerlemelerde başarılıdır. Diyoruz ya, vurgusu, tonlaması, konuşması ikna edicidir. Genellikle de yazarak çalışan kişilerdir. Sözel, dilsel zeka. Geçtim. Sosyal bireyler arası zeka kalabalık olacak burada. Konuşkan olanlar ama kalabalık. Kendi kendine monolog yapmayacağız yani. Ne yapacağız? Konuşacağız. Öğretmenler, politikacılar, halkla ilişkiler uzmanları, psikologlar, aktörler, insanları uyumlu olanlar, insanları etkileyebilenler, uyumlu kişilik özelliği dedik, liderlik vasıfları taşırlar. İnsanlarla iyi iletişim kurarlar, empati kurabilirler. Onu anlama, ona yardımcı olma, ona destek olma. Grup içerisinde liderlik vasıfları var. Uyumlu kişilik özellikleri vardır. Burası için o grup dinamizmi çok çok önemlidir. Tartışma, işbirliği, birlikte çalışma, yurtta kalıyor değil mi? Arka etüt salonunda çok rahat öğrenir. Kendi başına sıkılır. Kalabalık ortamları tercih eder. İçe dönük zeka tam tersi. Yalnız kalır, yalnızlığı tercih eder. Çalışırken kalabalıkta değil, bireysel çalışır. Buradakiler güçlü ve zayıf yönlerini bilir. Artı eksilerinin farkındadır. Kendine hedef belirler. O hedeflere ulaşmaya çalışır. Kendi ayakları üzerinde durmaya çalışır. Çalışırken bireysel çalışır. Felsefeciler, bilim insanları, şairler, yazarlar, din adamları bizim imamlarımız değil. Bunlar hep çeviri. Rahipler, papazlar nedir arkadaşlar? Hahamlar nedir? Bunlar, ben hep diyorum, Trabzon'da Sümela Manastırı var. Dağın şurasına adam manastır yaptı. Niye yaptı bunu? Manzarası güzel, çay içeriz, oh süper olur diye yapmadı. Bunu buraya yapma amacı ne?
Birazcık toplumdan izole olmak, dağın başına gitmek, orada kendini dinlemek, işte ulaşacağı yaradana ulaşmak gibi gibi işte bir sürü şey var. Detaylandırmıyorum. İşte din adamları o yüzden içe dönük, yabancı din adam. Bizim din adamlarımızın ne olması lazım? Sosyal olması lazım ve sözel olması lazım. Ama bu böyle din adamımız var mı? Parmakları geçmeyecek kadar daha sosyal, daha sözel, insanları peşinden sürükleyen, doğruya götüren din adamlarımızın olması lazım. Buradan onlara da duyurulur. Görsel uzamsal zeka. Arkadaşlar, görsel çalışırken yazarak değil de çizerek çalışır. Kavram haritası, zihin haritası, bilgi haritası. Arkadaşlar, avcılar, denizciler niye var? Yön konusunda başarılıdır. Yön konusunda başarılıdır. Yani hiç bilmediği bir yere gider, nasıl söyleyeyim size, oraya bir daha yolu bir daha tarif etmenize gerek yok. Oraya işte o ince detaylar, orada o vardı, bu vardı, şu detaycı özelliği vardır. Tasarımcılar, kuaförler sizi baştan yaratacağını iddia ederler ama apayrı birileri ortaya çıkabilir. Görsel uzamsalı iyi değilse. Ama iyiyse sizin göremediğinizi görebilir. Tasarımcılar, kuaförler, iç mimarlar, ressamlar yüzleri, şekilleri, detayları hatırlarlar. Baktığımız zaman nesneleri üç boyutlu canlandırabilirler. Böyle bazen ders çalışırken kitabı çeviriyoruz ya, buraya çizmiştim, orada o vardı, buraya şu işaret koymuştum. Çoğumuz da yani bunu az ya da çok kullanıyoruz. Bunlar var. O yüzden o çalıştığımız kitaplar vesaire bizim için çok çok değerli. Burası baktığımız zaman işte görsel slaytlarda mesela bizim video ders notumuzdan biz yıllar önce normal kitap çıkarıyorduk, konu anlatımı, video ders notu çıkarıyorduk. Görsel uzamsal zeka neyi daha çok seviyor? Slaytları, görselleri daha çok seviyor. İşte şuradaki Mimar Sinan'dan görsel zekayı belki de aklına çiziyor, kazıyor. Mimar Sinan ne yapmış? Süleymaniye Camisi yapılacak. Padişah çağırıyor. Araziye gidiyor. Diyor ki Osmanlı'nın şanına yakışır bir cami istiyoruz. Mimar Sinan böyle sessiz 3-5 dakika kalıyor. İnsanlar tam yanındakiler, padişahın yanındakiler uyaracağı sırada böyle bir adım öne boynunu eğerek bir adım öne doğru adım atmış. Diyor ki hikayede Mimar Sinan oradaki 5 dakikada 3 dakikada Süleymaniye Camisi'ni yapıp avlusundan içeri girmişti bile. Yani senin benim göremediğimizi gören, yüzleri, şekilleri, detayları hatırlayan kişiler burada. Bedensel kinestetik zeka. Hareketli olanlar arkadaşlar. Konuşurken bak el kol hareketini kullanır. Jest mimik Kullanır. Sporcular, dansçılar hem müzik hem bedensel, değil mi? Pandomimciler, sessiz sinema, mim diyoruz. Stand-upçılar, cerrahlar. Buradaki her cerrah değil. Benim kolumdan yaklaşık 30 sene önce bir ameliyat geçirdim. Benim kolumu çuvalı diker gibi diktiler. Dolayısıyla oradaki o zamanki işte acemi olan yetişen doktorlara da selam olsun. Onlar değil, çuvalı diker gibi değil, estetik uzmanları, beyin cerrahları, saat tamircileri bu grupta yer alır. Bu gruptaki kişiler hareketlidir. Yerlerinde oturmayı sevmezler. 40 dakika onları orada tutamazsınız. Hareket işte tahtaya kaldırırsınız, bir görev verirsiniz. Bu şekilde onların o enerjisini almaya çalışırsınız. Yaparak, yaşayarak öğrenirler. Hareketlidirler. Baktığımız zaman psikomotor becerileri de çok başarılıdırlar. Ben hep söylüyorum, 40 yıl geçti daha fazla horon oynayamıyorum ama Trabzon'a gelen bir arkadaşımız 2-3 defa izliyor, bakıyor, deniyor. Bir bakıyorsun horon oynuyor. Nereden öğrendin? Öğrendim hocam. Onda bedensel kinestetik var. Ama bende yok. Burada neyse söylemeyeyim. Bedensel kinestetik söylemeyeyim. Az sonra söyleyeceğim. Müziksel ritmik zeka. Arkadaşlar, müzisyenler. Şöyle bir hikayemi anlatayım size. Bunu hep anlatıyorum. Güzel Sanatlar Lisesi'ndeyim. Müdür yardımcılığı yapıyorum vakti zamanında. Rize Güzel Sanatlar, oraya da selam olsun. 2-3 aylık bir yarım dönemlik bir tecrübem oldu orada da. Şimdi orada sınıflarımız, iki sınıfımız vardı o zaman. Resim ve müzik sınıfı, okul daha yeni. 8. sınıflar geliyor. Ben öğrencileri götürüyorum. Resim ve müzik sınıfına. Öğretmenlerimiz diyor ki yetenek sınavına girecek olanlar var mı? Var. Şu an 1.5x'te konuşmaya çalışıyorum. Var diyor. Diyor ki mesela size işte soyut imge çizdirilecek ya da işte bir şey söylenecek, böyle çizeceksiniz. Müzikçiler de diyor ki size notaları soracak. Mesela şu sesleri yakalayabiliyor musunuz? Piyanoya çocuk oturuyor, basıyor ding dang ya basıyor na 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 na, böyle çift ses, tek ses vesaire. Ben bu na'lara yani kulağım almıyor. Ben ne yaptım? Bir böyle 1 2 3 oldu. Küçük çocuklar yapıyor. Ben on sesleri ayırt edemiyorum, algılayamıyorum. Dedim hocaya, dedim ki hocam bu sesleri nasıl algılıyoruz? İşte bak hocam bu na, bu na na. Ve bir iki denedik, olmadı. Dedim hocam benim müzik kulağım yok yani. Müziksel ritmik zekam yok. Yapacak bir şey yok. Oradan ayrıldık. Geldik işte kurumumuz, tayinimiz çıktı. Halk eğitime geldik. Koro kuruluyor. Arkadaşım dedi ki korodasın. Dedi ki bu sesle mi? Etrafa baktım, benden bahsediyor. Evet dedi. Senin sesin iyi dedi. Oysa sesimin iyi olmadığını o da biliyor, ben de biliyorum. Ama sırf oradaki korodaki sayının dolması lazım. Neyse mecbur arkadaşımız. Ben de koroya katıldım. Amacım şu: gideceğiz, bir iki türkü söyleyeceğiz, çay içeceğiz, muhabbet edeceğiz. İşim gücüm de var, işte dershane var, o var, bu var derken Bir gün böyle çalışıyoruz. Hoca çok titiz arkadaşımız ama işini yaparken çok titiz. Böyle çalarken dedi ki ya işte diyafram açıyoruz mesela. Ya hocam diyafram açsak ne olur? 40 yaşındaki adam diyafram açsa ne olur, açmasa ne olur ama açıyoruz. Neyse, bir gün böyle çalışırken dedi ki ya ne oldu size dedi ya ses verin dedi. Şimdi sınıf U şeklinde, ben şurada şöyle geliyor geliyor şurada üçüncü kişiyim. Şu benim. Böyle oturmuşuz. Buradan başladı na na, hoca bağlamaya dokunuyor. Herkes sesi algılayıp işte ses veriyorlar. Bir bayanların bir tanesi öyle bir na dedi ki felaket. Herkes güldü, ben kendimi düşünmekten ona gülemedim. Sıra bana geldi, ben na na böyle de yıkıldı. Sınıf yıkıldı. Yani mecaz mecaz yapıyorum. Sınıf yıkıldı. Öğretmen dedi ki bir ara verelim, bir çay içelim, kendimize gelelim. O kadar. İşte yaşını silenler, o sen bizi güldürdün, Allah da seni güldürsün ama benim malzeme bu yani. Ses, müzik kulağım yok. Neyse aradan birazcık daha vakit geçti. Yine böyle söylüyoruz. Provalar devam ediyor. Hoca dedi ki ya siz bunu dedi geçen hafta çok düzgün okudunuz. Sanki ilk defa okuyorsunuz. Ses verin dedi. Ses verin deyince herkesin ağzı bir karış. Çünkü Metin yine berbat bir şey yapacak. Yine gülecekler ve eğlenecekler. Buradan başladı na na falan filan, herkes bir şeyler söyledi. Ben ama önümde yerdeki parke var ya, ona bakıyorum sadece. Sıra bana geldi. Sesi duydum, na dedim, na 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 böyle şey. Baktım gülüşme sesi hiç yok. Hocaya baktım, hoca şöyle. Ben hemen diz çöktüm böyle, ağlamak istiyorum dedim. İlk defa na'ları ayırt ettim. Sözün özü şu, na'ları ayırt edenler bu grupta yer alır. Ben bu grupta yokum. Ben evde şarkı söylüyorum. Bana kalsa yanık yanık söylüyorum. Çocuk gelip küçüğü ağzımı kapatıyor. Büyüğü oradan sesleniyor. Böyle bir durum var. Enstrüman çalabilirler. Bedenseli de içerir, müzik kulağı var. Şarkıları notasız çalıp söyleyebilirler. Şarkı sözlerine, melodilere karşı hassastırlar. Ders çalışırken ritim tutarlar. Na'lar ayırt ederler. Müziksel ritmik zeka. Doğa zekası arkadaşlar, biyologlar, ziraatçiler, veterinerler, çiftçiler burada. Doğayla iç içe olmak, hayvan sevmek, hayvan işte beslemek, çiçek ve yetiştirmek, bu şekilde tarihi mekanlara, hayvanat bahçelerine ziyarete gitmek, toprakla, doğayla, tabiatla iç içe olmak buranın genel özelliğidir. Dünyada Greenpeace, bizdeki Tema Vakfı doğacı zeka, doğa zekasıdır diyebiliriz. Çoklu zeka bize ne vaat ediyor? Diyor ki kardeşim hepinizde 8 zekanın 8'i de var. Rahat olun. Zekaların baskın olanları olacak. Öğretmen bütün zekalara yer verecek. Bunun için ne kullanacak? Derste olabildiğince farklı yöntem, teknik kullanacak. Benden daha kötü olan da bir siyasetçimiz var. İsim vermiyorum. Benim birçok zeka alanım yok.
Zeka alanı olmayan siyasetçilerimiz de var. İsim vermiyorum ama gerçekten yok yani. Bedensel yok, o yok, bu yok. Bunu da ortaya söyleyeyim. Bazılarımız da evet dezavantajlıyız. Yine söylüyorum. Bir iki baskın zeka alanım var. Bunu biliyorum. Çok dezavantajlı olduğum zeka alanlarım da var. Maalesef onu da biliyorum. Ama işte bireysel farklılık diyoruz ya eğitimde. O da karşımıza bu şekilde çıkacak. Örnek sorular 2025 örnek sorularımız: mevsimlerin oluşumu konusunu işleyecek olan fen teknoloji öğretmeni Derya Hanım'ız. Öğrencilere bak, karikatür, mevsimlerle alakalı karikatür, görsel zeka, öykü, sözel, şarkı, değil mi? Müziksel, bulmaca, matematiksel, canlandırma, bedensel, tartışma, sözel, sosyal gibi etkinlikler yaptırmış. Öğrenci birini seçip bu çalışmaları yapmış vesaire. Bir derse ilişkin, bir konuya ilişkin farklı etkinlikler yapıyorsak akla ne gelmeli? Çoklu zeka gelmeli hocam. Şimdi bu dersten sonra çözüyoruz ama normal çözdüğümüzde bunu bu kadar kolay bulamayacağız ama bunlara bak, bir dersle alakalı, bir konuyla alakalı farklı farklı etkinlikler yaptık. Uğur öğretmen sosyal bilgiler dersinde küresel ısınmanın neden ve sonuçlarını ortaya koymalarını, neden sonuçlarını ortaya koymaları için balık kılçığı, neden sonuç mantıksal der miyiz? Balık kılçığı tekniği görsel uzamsal der miyiz? Görseller zaten demiş bak. Balık kılçığı hem neden sonuç, mantıksal zeka, hem de balık kılçığı görseller, görsel uzamsal zeka. Sınıfta konuyu müzakere. Müzakere ne? Tartışma. Tartışma sosyaldir. Tartışma aynı zamanda sözeldir. Değil mi hocam? Cevap ne oldu? Mantıksal, görsel, sosyal oldu. Mantıksal, görsel, içsel olmaz zaten. Cevap Ceyhan. Şöyle bir seçenek olmaz bak. Mantıksal, görsel, sosyal var ya. Mantıksal, görsel, sözel olmaz. O zaman soru sıkıntılı olur. Çoklu zeka kuramında Dilara Hanım kimyasal değişim konusunu anlatacak. Hangisine yer vermemiştir? Öğrencilerden kimyasal değişimin ne olduğunu açıklamalarını istemek. Açıklamalarını istemek sözel dilsel zeka. Kimyasal değişimin nasıl oluştuğuna ilişkin hipotez kurmaları, hipotez matematiksel mantıksal olur mu? Olur. Kimyasal değişimde maddelerin atomlarındaki atomlarını çizerek göstermek. O çizerek göstermek görsel uzamsal zeka. Kimyasal değişimle ilgili fiziki değişim arasındaki farkları tartışmaları. Sosyal zeka, sözel zeka. Burada kinestetik zeka var mı? Yok. Hocam çiziyor. Çizmek kinestetik olmaz. Görsel olur.
O zaman benim her hareketim kinestetik olur. Baktım, görüyorum, gözlerim ama değil, görüyorsam hepsi görsel olur. Ona bak, buraya dikkat. Vurguya dikkat edin. Şimdi mesela şöyle söyleyeyim. Arkadaşlar, günlük tutma nedir? Bu sınav sorusu iki defa da soruldu. Günlük tutma, bak %100 günlük tutma, %100 sözel dilsel zeka. Niye? Günlük tutuyorum, yazıyorum, günlük tutma. Yazma var burada. Ama günlüğü ben kimle tutuyorum? Ben kağıt, kalem. İçsel değil mi? Aynı zamanda içsel zeka. Yani günlük tutma diye bir soru olursa seçeneklerde ya içsel ya sözel olacak. Ama günlük tutma dedi. Seçeneklerde bu, yani bunun özür dilerim. Günlük tutma dediğinde ya sözel ya içsel olacak. Doğru mu? Doğru. Ama A sözel var, B içsel varsa günlük tutmayla bir şeyler daha eklemesi lazım. Mesela diyecek ki Metin öğretmen genellikle yaşadıklarını günlük tutarak işte saklamaktadır. Metin kendi başına çalışmaktadır. Güçlü ve zayıf yönlerini bilmektedir. O zaman içsel. Metin günlük tutmaktadır. Yazısı çok güzeldir. Genellikle yazarak ders çalışmaktadır. O zaman ne oldu? Konuşmayı çok sevmektedir. O zaman ne oldu? Sözel dilsel zeka. Yani baskın olanını bulacağız. Unutmayın. Burada bedensel kinestetik yok. Sosyal bilgiler dersinde biz ve değerlerimiz konusunu işleyecek olan Barış öğretmen. Derste öğrencilere afiş örnekleri getirmiş. Afiş nedir hocalarım? Görseldir. Doğru mu? Yazıyorum görsel. Ardından değer konulu örnek bir olayı fon müziği eşliğinde okumuş. Bu dikap alan sorusunun benzeri. Çıkmış soruya yakın bir soru. Kolay soru demeyin. Bu sorularımın hepsi çıkmış sorulara yakın sorular. Fon müziği Ömer'im bir saniye. Fon müziği dediğinde müziksel ritmik zeka. Müziksel ritmik. Daha sonra önem verdikleri tartışarak konunun detaylı tartışma ne oldu? Sosyal oldu. Tartışma ne oldu? Sözel oldu. Şimdi benim seçeneklerimde ne var? Görsel var, müzik var, sosyal var. Tamam arkadaşlar. Şimdi burayla alakalı ödevimiz ne? Çıkmış sorularımız. 18 tane sorumuz var. Arkadaşlar 18 tane çıkmış sorumuz var. Bu 18 tane soruyu Telegram grubumdan ulaşın. Ard arda 18 soruyu anlayarak çözün. Az kaldı. Buradan yoğun bir ödev vereceğim. Buradan yoğun bir ödev vereceğim. Ama yaklaşımlar ünitesi bittikten sonra bir sonraki konumuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.